Şanlıurfa'da belediye bünyesinde hizmet veren hayvan kurtarma ekipleri, Akçakale ilçesinde hayvan dostu duyarlı vatandaşlar tarafından alınan bir ihbarı değerlendirerek yola çıktı. Bölgeye ulaşan ekipler bir köpeğin yaralı halde yol kenarında ölmek üzere olduğunu gördü. Ekiplerce hayvan ambulansına konulan köpek, Karaköprü ilçesindeki bir veteriner kliniğine getirildi. Burada sedye ile içeri alınan köpek, veteriner hekim İbrahim Halil Kılıç ve ekibi tarafından acil olarak ameliyata alındı. Kaza sonrası ayağı kırıldığı ve çok kan kaybettiği öğrenilen köpeğe gece yarısı anestezi altında 1,5 saatlik cerrahi operasyon yapıldı.
Büyük bir ihaleyle
Sıkılaştırmayı bir şey yapmak.
Operasyon sonrası köpeğin 4 hafta boyunca özel bir odada kontrol altında tutularak tedavisinin sürdürüleceği bildirildi. Akçakale Belediye Başkan Yardımcısı Navi Çokan, haber üzerine kliniğe gelerek köpeğin durumu hakkında bilgi aldı.
Sizi tebrik ederim.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar her zaman sizinle gurur duyuyorum zaten. 24 saatte irtibat halinde olduğum arkadaşlarım. Akçakale yolunda bir hayvanımızın kaza geçirdiği ihbarı geliyor ve bizim arkadaşlar derhal müdahale ettikleri zaman hayvanın yaralı bir halde olduğunu görüyorlar. Derhal araca alıp Büyükşehir Belediye'mizle beraber koordineli bir şekilde derhal kliniğe getiriyorlar ve şu anda tedavi altına alındı. Yaklaşık 1,5 saatlik bir operasyonu var. İnşallah şu anda doktorlarımızdan müjdeli bir haber bekliyoruz.
Çıkmış yani o esnada biz o vakayı.